İyi günler. Bugün yine Balkan ülkelerinden birine gönderdiğimiz, yani oraya verdiğim bir cihazı, OKT2 cihazını arazide test ediyoruz. Arazide bir yere ben biraz büyük eski zamanlardan kalma bir gümüş sakladım. Videonun başında bunu da söyleyeyim de gümüş ve altını aynı şekilde buluyor. Yani ne kadar mesafeden buluyorsa gümüşü, altını da aynı mesafede buluyor. Yani bir fark yok. Cihaz şu an kullanıma hazır. Bir şeyden önce, yani videoyu başlatmadan önce bir mineral testi yaptık. Yani çevrede bakın taşlar var. Önce bu taşlara bir ötüyordu. Bu ötmeyi bir sildik. Yani tam böyle iyi bir ayar yaptık. Bu taşlar artık ötmüyor. Mineralleri sildik yani. Mineral ötmeyecek şekilde düzgünce ayarladık. Şimdi ben sahibine vereceğim cihazı. Yalnız yüzünü çekmeyeceğim onun da. Sadece cihazı göstereceğim. Tarama yapabilirsiniz. OKT2 cihazı daha uzaklardan bulabilir. Gümüş bir para var diyemem. Gümüş bir parça var diyebiliriz. Biraz büyük. Başka bir şey. Şöyle söyleyeyim. Orada mezar var. Mezarı buradan buldunuz. Ona bakmayın. Yani eğimini, açısını doğru düzgün yakaladığınız zaman yakalar. Uzak mesafe tarıyorsanız. Bu mezara buluyor. Mezardan sinyal aldı. Evet, uzak mesafede bir yakalama yaptınız. Aynen.
Şöyle arkamıza tekrar bakalım. Bir de arkanıza bakın. Biz çapayı almayı da unuttuk. <laughs> Söyler misiniz, çapayı getirebilir mi? Şuradan. Torba, çapa kazmak için. Biz biraz bekleyelim. Şimdi bence siz bulacaksınız. <laughs> Videoya başladık bir kere. Şöyle buralara bakın. O tarafa bakarsınız bulacaksınız gibi geldi. <laughs> Çünkü yönü buldunuz. Çapayı unuttuk ama. Bulursanız kazalım. Ben video çektiğim için gidemiyorum. Açıyı buldunuz ama. Tamam, tekrar. Bakın. Çok güzel kullanıyorsunuz. Yani uzak mesafe, aşağı indirince yakın mesafe.
Üstünden geçtiğiniz için. Az önce şöyle bir değişik bir şey yaptı. Heh. Sanırım o yan anten de alıyor demiştim ya. Çift antenli bu İyon'da. Sağ ve sol iki antenden birden alıyorsunuz. Ondan dolayı olmuştur.
Burada.
Orada mı? Tamam. Güzel. Bakabilirsiniz. Kendiniz çıkartabilirsiniz. Ben bakabilir miyim cihazda tekrar? Bir de ben göstereyim. Şurayı gösteriyorsunuz değil mi? Şöyle çıkalım yavaş yavaş. Tamam. Ne kadar mesafeden buldunuz? Bayağı var. Aynen, tamam. 200 metre. Tabii buldunuz mu görmek lazım önce. Orada tamam. Elinizi alabilirsiniz. Kapağı açılmasın. Gümüşü de bir çubukla, vasıta şöyle çubukla gösterebiliriz. Aşağıda açıp elimizi değdirmeden bir çubukla gösterebiliriz. Ha, orada zaten hemen çıkmış. Orada evet. Görünüyor. Tamam. Eski bir gümüş parça. Tekrar bir bakayım ben şöyle. Oraya koydunuz. Eski toprağının olduğu yere bakalım. Tamam. Cihazın Oktion özelliği ile 200 metre civarlarında bulduk galiba. 200 metre civarında böyle bir gümüş parçayı tespit edebildik. Tabii uzak mesafe aramasını çok güzel yaptı müşteri. Yani yukarıdan önce şöyle bir taradı, dıt yaptı, aşağı indirdi. Aşağı indirince de ne oldu? Yakında mı değil mi? Anlamış olduk. Demek ki yakında değilmiş. Yukarıdan baka baka böyle gelip odakladık onu. Çıkardık. Yani şöyle söyleyeyim, bu isterseniz 4 metreye gömülü olsun. Hiç fark etmez. İnşallah öyle bir testi de yapacağız zaten. 4 metre fark etmiyor yani. Bu yeter ki iyonlu bir gümüş, altın, bronz olsun. Bunları bulabiliyorsunuz. Altını ve gümüşü uzak mesafeden bulabilirsiniz. Bronzu yakınından bulabilirsiniz ancak. Öyle çok uzaklardan bulamazsınız yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.